Nefes aldırmadı bize ya. Kendimi feda etmiş gibi oldum lan. Ya abi. Kha'Zix ne vuruyor? Tam kesecektim ya. Geri geri gerek yok. Harika be. Beleşe konmuş gibi oldum. Çık çık, ben tanklarım aynen, çık. Herkese selam arkadaşlar. Ve Fiora oynayacağız. Safe kala kala biraz kendimizi ilerletmeye çalışacağız ya.
Benim adım bomba, soyadım ölüm la.
Tamam, o da öldü. Yapacak bir şey yok. Şimdi çıkıp hemen böyle bir kabasını alacağız. Kayn niye bizim jungle'da gezip gezip ölüyor ya? Ha, aynen aynen. Kardeşim benim be. Gel lan. Hop, minyonlar çok vuruyor. Ya abi. Tam kesecektim ya. Oh, iyi oldu. Teşekkür ederim Kha'Zix'ciğim. Canım. Al farmları canım benim. Bir tane Kha'Zix'ten aldığı fazla kill ve farm farkı var Yasuo ile aramızda da. Evet. Evet. Çat çat. Bir tane de totemimizi alalım ve uçalım. Teşekkür ederim. Adam gibi adamsın ya. Tamam. Akali de şuradan kaçıyor.
Çok güzel. Akali'yi de hallettik. Lan yazmış yazıyor. Ne oldu Kha'Zix'ten alırken? Gittin orada aldın, öne geçtin. Nefes aldırmadı bize ya. Kha'Zix'i kestiler lan. Yasuo aşağıda lan. Selamun aleyküm lan.
Aleykümselam baba.
Ha, Yone'yi de öldürdüler. Hani kaçmıştınız babuş? Ne oldu? Neyse kulemizi de aldık. Sıradaki item. Karabalta. Helal lan. Ucu ucuna da olsa. Of. Kha'Zix ne vuruyor? Çok güzel. Harika bir takım oyunu ve pompa. Kanka kule. O oraya kayıyor, ben oraya kayıyorum. Ne anladım o işten? Akali geliyor. Akali geliyor. Alo. Geri geri. Gerek yok. Mana da yok. Öyle fantazilere gerek de yok. Beni bırakmayacaksınız değil mi siz? Kendimi feda etmiş gibi oldum lan. Bir de çakal işini sağlam al ya. Hadi baba. Hadi. Geliyorum geliyorum, ben de geliyorum. Harika be. Beleşe konmuş gibi oldum. Kazık tamam, at çarpı da hadi. Abo abo. Abo abo abo. Kaç oğlum kaç. Çok güzelsin. Harikasın ama giremiyorum.
Evet, Yone sanırım A F K kalacak. Ve geri dedik yani. Niye dinlemiyorsun ki? Oo. Çık çık, ben tanklarım aynen, çık. Ben tanklayayım. Ya benim kameramda da ufak bir sıkıntı var ya. Dönmüyor sanki. Dönerken ekran e, sağa sola geçerken biraz sıkıntı yaşıyoruz. Çok güzel. Harika. Bir baronumuz dönmüyor mu yani? Baronu alırız. Rahat alırız da. Sonrasında item parası çıkıyor mu? Oo, çıkmış bile. <laughs> Oğlum dur yavaş, sakin ol ya. Erkek ya. Ben şuradan bir can tazeleyeyim. Can yenileyim. <laughs> Önüme çıktı baba. Sen niye base atmadın ki o canla daha durdun orada? Bu maçı da bitirdik burada. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, kanala bu tarz videolar devam edecek, LoL ve T F T. Ee, beğendiyseniz, izleyip beğendiyseniz kanala like atıp abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.